Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Muhammed Sait. Bütün bugün hep birlikte 6 Guns'ta multiplayer oynayacağız. Başlayalım. Bu arada birkaç tane set tamamlamıştım. Size onları göstermek isterim. Tedavisini falan tamamladım. Düzenbaz tamamlamadım daha. Makinesi tamamlanmadı. Silahşör tamamlandı. Metal da tamamlanmadı. Karanlıkta yürüyen tamamlandı. Ölüm tamamlandı. Kurtarış tamamlandı. Lanetli tamamlandı. Savaş tamamlandı. Bakın veba da tamamlandı. Durun göstereceğim. Bakın arkadaşlar, veba da tamamlandı. Delilik tamamlanmadı. Sirk yöneticisi tamamlanmadı. Ölüm de tamamlandı. Ben zaten genellikle ölümü kullanıyorum. Çünkü ölüm hani bayağı bir iyi koruma sağlıyor ya. Ondan. Bir de silahlarımı göstermek istiyorum. En sondan başlayalım. Mahşer tırpanı falan, bunların hepsi altın çekilişten çıktı zaten. Bir tanesi hariç. O da yakan fırlatıcı. Aşırı silah da altın çekilişten çıktı. Bir türlü sinirli gelmiyor. Hemen çıkalım. Bakarsınız. Ve arkadaşlar şu şeyi tamamladım ben. Fullledim yani. Ateş güllesi var, fullledim. Ondan sonra şu ateş kıyamet habercilerini de şey tamamlayacağım. Ondan sonra işte aklın sonu da vardı. Onu da tamamladım. Bu arada arkadaşlar benim bir tane şeyim var. Çetem var. Ona katılmak isterseniz 20 level ya da üstüysen gelebilirsin. Zaten adı Türkler Yener Ezer geçer. Ne kadar uzun ve garip. Evet arkadaşlar işte ama 20 level ya da üstüysen 30 da olabilir. Hadi lan 25 olsun. Şaka yaptım. Neyse 20 olsun. Arkadaşlar ligler falan. Mesela buradan herhangi bir mod değil, herhangi bir harita, herhangi bir şey. Bu arada sesini kısayım biraz. İnşallah sesini duyuyorsunuzdur. <coughs> Özür dilerim. Abi yine mi oyuncu bekliyor ya? Sıkıldım artık bu oyuncu beklemekten.
Abi oyun kastı. İnanamıyorum. Evet, oyun kastı. Arkadaşlar benim şu nedense Six Guns'ta şöyle bir şey var. Böyle birazcık yarım saat falan baktıktan sonra internetle birlikte oyun atıyor. En gıcık yöntemi. Bu arada yataktayım. Yatakta video çekiyorum. Saat gecenin 5'i. Şaka yaptım. Gecenin 3'ü. Video çekesim geldi. Daha da yani ben normalde video çekmeye falan başlamamıştım. Saat gece 3'te işte aklımda video falan çekti. Bir tane dede. Ben tamam dedim. Aslında öyle bir şey olmadı. Girdim. Burada arkadaşlar sizlerle birlikte bir tane altın çekiliş yapmak istiyorum. Ligimiz altın olduğuna göre bir tane de altın çekiliş yapalım. Yani görmüş de olursunuz. Tabii ilk önce altın çekiliş yapmak için tabii ilk önce bir çekilişe girmemiz lazım. Evet. Gördüğünüz gibi zaman bayağı var. Altın mermi sandığına tıklıyoruz. Tabii ama ilk önce internet açık olması lazım, yoksa olmuyor. Ondan sonra bakın varil olsa yıldıza tıklıyorsunuz. İsterseniz hepsine tıklayabilirsiniz ama varil olsa yıldızda daha çabuk oluyor. Ben bunu daha önce test ettim. Yani olabiliyor bayağı. Hemen yapalım. Gördüğünüz gibi çıkıyor. Ve arkadaşlar ben direkt maalesef ekrana girdiğim için size yaptıktan sonra şuradaki hani para falan isteyecek ya. Daha durun ben göstereyim, olmadı. Yeniden açın, bekleyin. Ya ben yaptım yapmayın yani, açtınız bekleyin. Çıkmadı bir. Şunu yapalım. Neyse arkadaşlar işte o çıktıktan sonra git tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra bunu yapıp birden buralara doğru tıklıyorsun. Tıkla, çok hızlı olmanız lazım. Bayağı bir tetikte.
Çıkmazsa kendinizi üzmeyin. Gümüş mermi sandığına girin. Ama bayağı bir şey çıkarsa gözünüz aydın. Bu arada arkadaşlar bunu etkinleştirmek için yani diyelim yaptığınız olmadı ya. O zaman arkadaşlar tarih ayarlarına giriyorsunuz. Tarihten bir gün falan ilerletip normal merminin şu en küçüğünü yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra yani birkaç kez yapıyorsunuz öyle. Ondan sonra da bunu dönerseniz olur. Bakın mesela girdi. Evet. 6.53. Tam da zamanıydı valla. Süngülü ne lavi. Süngülü le navi. Le navi. Le navi. E, E, T. Olur. Arkadaşlar dediğim gibi buradan da girip paranızı falan çoğaltabiliyorsunuz. Envanterinizin çokluğunu çoğaltabiliyorsunuz. Ve en önemlisi paranızı çoğaltabiliyorsunuz. İşte mesela bana burada ölümün başı falan çıktı. Ölümün pantolonu çıktı. Ben birkaç tane yapıştan sonra tabi size atıyor. Bakın mesela 2500 çıktı. Bir de altın mermi sandığına deneyelim. Para arabası, para ambarı, para sandığı, para varı. Bunları artık istediğinize falan tıklarsınız. Hadi gir artık. Küseceğim bak. Neyse olmadı. Şansımız bize küsmüş. Ne yapalım? Evet. Şimdi buradan kaç dakika olmuş? 8.37 diye devam ediyor. Buradan şimdi çok oyunculuğumuzu mu gireyim? Çok oyunculuğumuzu gireyim. Evet. Çok oyunculuğumuzu gireyim. Buradan da artık kancara bu kaynıyor. Yine topula girip bayrağı ele geçirmece oynayalım. Evet oynuyoruz. Oradaki Six Guns'taki adama göre evet oynuyoruz. Allah'ım ya. Bir de arkadaşlar burada eğer seviye falan atlamak istiyorsanız kesinlikle gelin. Çok oyuncuyla oynayın.
Yani bence ben grubuma falan takılın. İşte katılın. Ne diye soruyorsun, ne dostu bir YouTuber'la yan yana bir şeydesiniz. Bak az önce de bu olmuştu. Az önce de bunun aynısı olmuştu. Neyse hemen gidelim. Ama şu kişinin fena ya. Vallahi diyorum böyle birazcık takılmasa da çok iyi bir silah. Abi adam oyundan çıktı. İnanamıyorum. Aklın sonunu alacağım. Bakın. Hazır kırmızıyken gidelim bayrağını kapalım. Ha, aslında kapılmıyor ama çaktırmayın. Alıyorum arkadaşlar. Aldım. Alamadım. Bu arada arkadaşlar yani böyle video çektiğim günlerde falan yanında olursanız böyle isminiz Türkçe falan olursa tabi biliyorsun ismi falan Face'ten abone işte abone ediyorsun. Face'te paylaşırsan işte bunu bir şeyine izin verirsen işte böyle hani adınıza falan alıyorsunuz. Böyle işte Six Guns şey yazarsınız. Ondan sonra kendi adınızı falan belirtirsiniz. O zaman ben sizin şey olduğunuzu anlarım. Ya siz de benim bu olduğumu anlarsınız. Neyse buradan çıkayım. Buradan çıkayım. Şu an falan şarkısına biraz meraklı olduğum için. Keşke şimdi şeye girebilseydim. Hani böyle çifte silah, eskiden çifte silah falan kullanıyorduk ya. Keşke onların olduğu bir yere girebilseydim. Sesini biraz açayım. Bu sefer de biraz şey geldi. Aha, hayırdır lan? Hayırdır, ne oldu? Oğlum lan siz bittiniz lan. Siz bittiniz, harbiden bittiniz. Beni sinirlendirdiniz maalesef.
Wow. Yukarıdaki adamın cadıdeşeri var. Gel lan buraya. Öldürdüm. Ay ben ilk önce ben öldürdüm. Neyse hiç beklemeden gidelim. Bu iksirimi de yanlışlıkla aldım. Neyse buna gidelim. Şey alacaktım. Ateş kulesi var. Düşün Mobizen. Eğer bu videoyu izliyorsan sana bir şey söyleyeyim. Abi neden takip etmiyor bu? Yok böyle olmaz abi. Ben şu full geliştirdiğim ateş külle savunma alacağım. Bak kırmızılar işte kırmızı diyor. Maviler bir kere kazanmış. Bakın silahım o kadar güçlü ki tam 6 tane vuruşta aldı. Abi ya. Ben kırmızı inşallah yok maviymiş. Yoksa kullanıcısı oyundan ayrıldı. Abi bir de biraz kasması şu Mobizen uygulaması. Vallahi fıstık gibi olacak. Gelen var, gelen var, gelen var, gelen var, gelen var. Aa, kırmızıların şeyi kendisini öldürdüm. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bakın videoda bitirdim. 1, 2, 3 hadi görüşürüz.